Bugün Pursaklar Endemik Vadi'deyiz. Haftanın 7 günü açık. Sabah saat 8, akşam saat 22'ye kadar haftanın 7 günü açık. İçeride Ankara'ya ait özgü endemik türler ve bitkiler de var aynı zamanda. Ata tohumları da burada. Hemen girişte de semaverlerde çaylar ikram ediyor ücretsiz olarak. Ailenizle gelebilirsiniz. Girişte otopark da bulunmakta. Kameranın hemen arka tarafında kalıyor. Geldiğinizde bakabilirsiniz. Aklınıza takılan detayları videoda yorum yazarak sorabilirsiniz. Hadi gelin hızlıca gezmeye başlayalım. Endemik Vadi'nin son hali ve yeni halini görüyorsunuz. Burası eskiden bu şekildeymiş. Bu alan endemik vadi olarak açılmış. Bakın burada da herkes piknik yapıyor. Çayını getirmişler. Ve burada Ankara'da bulunan endemik türler var. Ankara çiğdemi. Zaten şurada büyük kocaman bir maketi var. Hemen şöyle hızlıca göstereyim. Bu sevgi çiçeği çok popülerdi. Coğrafi işaret aldı diye biliyorum. Bala tarafında olsa gerek. Ankara geveni var. Ankara aşotu var. Bu kantaron zaten bu hacamatçılar çok kullanılıyor. Yağını yapıyorlar da. Ve bilmediğimiz birçok endemik tür burada aşağıda. Bakın çaylar da burada kazanda. 7 gün 24 saat çay ve su ikram. Herkes burayı o yüzden biraz daha tercih ediyor. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Sofrayı da kurmuşsunuz. Gerçekten güzel piknik yapıyorlar. Nereden geliyorsunuz?
Ankara Pursaklar içerisinden geliyoruz.
İlk defa mı geliyorsunuz?
Yok, daha önceleri de geliyoruz.
Hazırlığı ona göre yapmışsınız.
Evet.
Piknik gibi her şey. Pastalar, kekler, börekler.
Evet, Allah razı olsun.
Beğendiniz mi?
Beğendik, beğenmez ama Allah razı olsun başkanımızdan, sağ olsun. Halka çok faydalı bir yer oldu.
Herkese tavsiye ediyorsunuz o zaman.
Kesinlikle. Herkese tavsiye ediyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.
Merhaba, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Beğendiniz mi?
Çok sağ olun. Ankara'mızın kuzey tarafında olan güzide ilçemiz Pursaklar'da böyle bir mekanın olması bize huzur veriyor.
Hı hı.
Biz de Akyurt'ta ikamet etmemize rağmen hafta sonu değerlendirerek burada birlik beraberlik içerisinde eş dost akrabalarla birlikte güzel vakit geçiriyoruz. Sebep olanlardan başta belediye başkanımız Sayın Ertuğrul Çetin Bey'den teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
İlk defa mı geliyorsunuz? Daha önce geldiniz mi?
Daha önce de çok geldik.
O siz o zaman açıldığından bu yana geliyorsunuz.
Bu birden fazla gelişimiz tabii. Evet.
Peki, teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Biz teşekkür ederiz. İyi çalışma.
Evet, beğendin mi?
Çok beğendim.
Ne dikkatini çekti? Hangi hayvanları beğendin?
Tavus kuşu ben hep dikkatimi çekti. Çok güzel bir yer burası.
Geyikler, ceylanlar.
Hı hı, çok güzel.
Peki el sallayalım kameraya.
Görüşürüz. Recep Tayyip Erdoğan çok yaşa.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Sizi tanıyalım.
Sizler de iyisiniz. Baybora ben, Baybora Tuğrul.
Evet.
Bu güzel ortamı görmek için Gölbaşı ilçesinden geliyorum ben de.
Güzel. Nereden duydunuz?
İnternetten bulmuştum ben burayı. Bu üçüncü gelişim.
Daha önceden biliyordunuz.
Evet, daha önceden duymuştum. Bu üçüncü gelişimiz ailecek çocukların eğlenmesi için harika bir ortam. Pursaklar Belediyesi'ne özellikle teşekkür etmek istiyorum. Bize bu imkanı sağladığı için gerçekten teşekkürler.
Neler dikkatinizi çekti?
Yani bir kere burada en başta hayvanlara yakın olabilmek çok güzel.
Hı hı.
Onlarla temas kurabilmek gayet güzel. Oldukça bakımlı bir alan. Çok temiz, çok bakımlı bir alan. Gerçekten emek sarf edilmiş buraya. Getirilen cinslerin de Ankara hayvanları olması özellikle dikkatimi çeken kısım. Çok çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Çocuklar beğeniyor galiba.
Evet, harika.
Üçüncü sefer geldiğinize göre.
Evet, biz evden hazırlıklı geldik bir de. Küçük bir meyve sepeti hazırladık buradaki hayvanlar için. Onu da ikram olarak getirdik izin alarak.
Ne getiriyorsunuz içerisini hazırlayıp söyleyin, gelmek isteyenlere fikir versin.
O şekilde. Yani ben elma, havuç ve salatalık getirdim.
Aa, biz gelirken karşıdaki geyiklere veriyordunuz. Siz miydiniz onlar?
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Çekemedik ama o kısmı bitirdiniz galiba.
<laughs> Yani çekirdeklerini ve şeylerini, saplarını ayırarak küçük dilimler halinde getirdik ki hayvanlara da bir rahatsızlık vermeyelim diye.
Evet.
Çocukların gayet mutlu olduğu güzel bir ortam oldu bizim için de.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Soralım madem geldiniz, beğendiniz mi?
Çok beğendik.
Daha ilk kez mi geliyorsunuz?
Yok, 2-3 sefer geldik.
Nerede oturuyorsunuz?
Sarayda.
Ha, yakın buraya sürekli geliyorsunuz.
Yakın, aynen. Geliyoruz yani ara buldukça.
Değişiklik oluyor sizin için.
Değişiklik, evet.
Tavsiye ediyorsunuz.
Tavsiye ediyoruz. Güzel. Herkes gelsin görsün. Farklı yer.
Peki el sallayalım kameraya. Evet, vadinin en güzel yerindeyiz. Şimdi hemen arkamızda geyikler var. Alageyik. Hemen alt tarafımızda ise keçiler var. Burada keçileri otlatıyorlar. Bakın. Bayağı da ilgi var. Hemen arkamızda ise Ankara keçisi var. Angora keçisi, Ankara keçisi. Yan tarafta aşağı tarafında Ankara kedisi var. Yukarı tarafında ise Ankara tavşanı var. Aşağı tarafta ise Ankara güvercini var. Vadinin en çok popüler olan mekanı alt kısımda burası olduğunu söyleyebilirim. Çocuklar inanılmaz ilgi gösteriyorlar. Geldiğinizde siz de bakabilirsiniz bu şekilde. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür Allah'a.
Nereden geliyorsunuz?
Pursaklardan.
Daha önce geldiniz mi?
Çok geliyoruz. Her hafta buradayız.
Her hafta.
Evet, her hafta buradayız.
Oo, çocuklarla falan.
Evet, torunlar getiriyoruz.
Seviyorlar o zaman burayı.
O çok seviyor. Baksana, çok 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 seviyorum diyor.
Tabii ya. Çok seviyorum.
<laughs> Herkese tavsiye ediyorsunuz.
<laughs> Keçileri. Tavşanlar çok seviyor. Keçiler çok seviyor.
Hayvanlar var. Hayvanlar var. Burası bir harika şu an.
Burası.
Mikrofon tutalım anlatsın.
<laughs> Tutalım mı?
Evet, başkanımız iyi ki
Ha kızım, ha sen anlat.
Söyle.
yapmış.
Söyle.
Başkanımız iyi ki yapmış burayı. Elimden kaptı.
Anlat.
<laughs> Evet, beğendim burayı ben.
Beğendin mi? Her hafta geliyor musun?
Evet.
Herkese tavsiye ediyor musun?
Hı hı.
Peki el salla kameraya.
El salla. Gel kızım.
Beğendiniz mi?
Evet.
Tavsiye ediyor musunuz? İlk kez mi geliyorsunuz?
Bana bir ay yeter.
Üçüncü gelişim benim.
Üçüncü gelişinde berabersiniz.
Evet, her hafta geliyoruz.
Her hafta geliyor abi, söyle, anlat abi.
Vallahi çok güzel bir şey düzenlemişler.
Evet. Nereden geliyorsunuz?
Saraydayız, yakınız buraya.
Ha, yakın buradan.
Aynen.
Çocuklar çok beğeniyor.
Çocukları zaten durduramıyoruz. Üç seferde geliyoruz.
Bir daha geleceğiz, bir daha geleceğiz diyorlar.
Her hafta geliriz inşallah.
Güzel. Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim. Belediye başkanına teşekkür ederiz.
Söyleyelim bir kez daha.
Belediye başkanımıza çok teşekkür ederim.
Aynen, el salla kameraya.
Hadi rahat salla.
Belediye başkanına çok teşekkür ederiz.
Söyle bir kez daha.
Belediye başkanına çok teşekkür ederiz.
Az önce ziyaretçilerden duydum çünkü onlar her hafta geldiği için biliyorlar burayı. Hemen bakın keçilerin olduğu yerin hemen alt tarafında, yani şu kedi evinin alt tarafında bir bahçe gibi alan var burada. Bu alan organik tohumlar üretiliyormuş ve bunu halka, bahçesi olanlara ücretsiz dağıtıyormuş belediye. Bunu da yeni duyduk. Merak edenler gelince yetkililerden bilgi alabilirler. Az önce bahsetmiş olduğum yer burası arkadaşlar. Bunun tohumlarını belediye bahçesi olanlara veriyor. Bakın burada simsiyah tavuklar falan da var. Tabii 2-3 tane kulübe boş aşağı tarafta. Geldiğinizde o kısımlara da bakabilirsiniz. İlginç hayvanlar var burada. Ve aşağıya doğru yürüyüş yeri var. İnsanlar yürümek için de gelenler oluyor buraya. Uzunca bir parkur var aşağıya doğru. Oraya doğru da yürüyebilirsiniz. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Nereden geliyorsunuz?
Avusturya'dan, Viyana.
Avusturya, Viyana.
Evet. Viyana'dan.
Memleket neresi?
Çankırı.
Aa, hemşerimiz çıktı.
Öyle mi?
<laughs> Kaç gün oldu geleli Ankara'ya?
Ankara'ya geleli 2 gün oldu.
Evet, beğendiniz mi?
Beğendik beğendik, güzel.
Neler dikkatinizi çekti vadide? Hoşunuza gitti mi?
O çocuğumuzun çok hoşuna gitti.
Evet. Ha, şu fıstık sizin mi?
Baya evet, şu beyazlı, evet.
Ha, oradaki, evet, onu da çekeriz şimdi.
Onun için geldik zaten.
Karıştırdım. Siz nereden duydunuz?
Onda bayağı hoşuna gitti.
Akrabalar mı söyledi?
Orada evet, amcaoğlum var. O söyledi, tavsiye etti.
Hadi gel yaklaşalım yanına doğru, onları da gösterelim. Arkadaşlar. Kaç gün izniniz var?
Son bir haftamız kaldı.
Nerelere gezdiniz Ankara'da?
Ankara'da henüz gezemedik ama evet.
Yağmurdan, yağıştan değil mi?
Yok, biz zaten İstanbul, Bursa öyle dolanıp gelmiştik.
<laughs> Ha, gezdiydiniz, geldi. Kaç gün? 2-3 gününüz kaldı galiba burada.
Aynen. Bir iki gün daha kaldı.
Bak küçük kız da gösterelim. Pamuk Prensesi.
Afra bak,
Gel. Oo, renkli gözlü. Annesi nerede? Evde.
annesi orada.
Ha, o da geziyor yukarıda. Peki, teşekkür ederiz.
Evet.
Arkadaşlar bakın burada fazla bir kimsenin dikkatini çekmiyor ama burada hemen gösterelim.
Bir analematik güneş saati, insan gölgeli.
İnsan gölgeli.
Yerde görmüş olduğunuz kaide tam kuzeye bakar. Bulunduğumuz tarihe göre kaidede durmanız gereken noktayı belirliyorsunuz. Daha sonra dik bir şekilde durup gölgenizin düştüğü yere bakıyorsunuz. O da size tam olarak saati verecektir. Yaz kış doğru bir şekilde çalışır.
Burayı özel tasarlamışlar o zaman.
Burası özel bir tasarım. Hacettepe Üniversitesi'nden, fizik bölümünden hocalardan yardım alarak Pursaklar Belediyesi ile beraber burayı yapmış olduk.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bakın geldiğinizde bu girişte hemen üst tarafta çay ikramı yapılan kafelerin alt tarafında bulunan bu kalpli alana geldiğinizde fotoğraf çektirmeyi unutmayın. Gayet güzel bir alan. Bakın hop küçük kız geldi.
Herkesi bekleriz buraya. Çok güzel bir yer. Buyurun. Çıkın çıkın gelin.
El sallayalım kameraya.